Şş, dur bakalım. Ha, şey istiyorsun, para istiyorsunuz değil mi? Şu, şey, şu parayı çıkart. Oo. Hiç gerek yok böyle şeylere. Ne istiyorsan para işte bak burada. Yani var bunun içinden sen al işte ne istiyorsun.
Bu kadar yetmez.
Şey yapayım. Çek, çek yazayım ben size. Ha?
<laughs> Fena fikir değil aslında. Ne kadar yazacaksın?
Ne bileyim ne istersin öyle on bin yazayım, yirmi bin yazayım ne istersen.
Canım bu kadar ucuz mu?
Yüz bin yazayım. Ha?
Çok az.
Dur ama ben o zaman şey yapayım. Çek defterini çıkartayım. Sen orayı boş bırakayım. Sen oraya ne yapacaksın? O kadar.
Hüseyin Bey. Hüseyin Bey. Hüseyin Bey.
Nereye kayboldu bu çocuk, kaçtı göz arasında?
Hüseyin Bey.
Ah. Ah. Hüseyin, Hüseyin Bey. Hüseyin Bey. Ne oldu?
Altım çok acıyor.
Sakin ol. Sakin ol, ambulans arıyorum hemen. Sakin. Ambulans. Ambulans. Adres veriyorum, hemen gelin.